otuz kişilik bir sınıfta müzik kursuna giden on sekiz kişi, resim kursuna gitmeyen on kişi, sadece resim kursuna giden sekiz kişidir. Rastgele seçilen birinin her iki kursa da gidiyor olma olasılığı kaçtır? Burada müzik ve resim kursuna gidenlerden bahsedilmiş. Bunlarla alakalı bir küme oluşturalım hemen. Birinci kümemizde ilk kümeye M diyelim ve ikinci kümeye resim diyelim. Bunları harflendirelim. Müzik ve resmi. X, Y, Z ve bir evrensel kümemiz olsun. Evrensel kümede ise hiçbir kursa gitmeyen kişilere de K olarak alalım. Mevcut otuz kişi olduğu için X artı Y artı Z artı K eşittir otuzdur. Müzik kursuna giden on sekiz kişidir demiş. Yani X artı Y'ye on sekiz diyoruz. Resim kursuna gitmeyen diyor. Resim kursunu kapattığımız zaman şöyle elimizle kapattığımızda X artı K ile karşılaşırız. X artı K değeri on kişidir. Sadece resim kursuna giden sekiz kişidir deniyor. Yani sadece resim kursuna giden Z'dir. Sadece yalnız resim Z'dir. Z değerimiz sekizmiş. Hemen burada Z yerine sekizi yazalım. Rastgele seçilen birinin her iki kursa gidiyor olma olasılığı sorulmuş. Yani bizden Y değeri bulunduğu zaman soruyu çözmüş olacağız. X artı Y on sekiz, Z sekiz ise yirmi altı, K değeri dört olarak bulunur. K yerine hemen dördü yazalım. K dört ise X altıdır. X yerine altı yazıyoruz. Z'yi de biz sekiz olarak bulmuştuk. Mevcut eğer otuz ise altı artı dört on, on sekiz. on sekizden otuzu çıkarttığımız zaman Y değerini on iki olarak buluruz. Seçilen öğrencinin her iki kursa gidiyor olma olasılığı, her iki kursa gidenler on iki kişidir yani Y'dir. Ve sınıfın tüm mevcudu otuz olduğu için bu oran bize istenen durumun olasılığını verecektir. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığında her iki taraf altıya bölündüğünde iki bölü beş olarak bulunur sonuç. Doğru cevap E'dir.